Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte Rivals'la birlikte devam ediyoruz. Bu oyunu seviyorum ve oynamaya devam ediyorum. Ve bu ne? Yeni bir gun geliyor. Yani evet. Bugün sizlerle birlikte sadece hub player'larıyla oynayacağız. Hub player'larıyla oynayacağız, evet. Bu ya da bu istiyorum. Yani adam AFK olabilir. Aa, Splash seçti o. Yani biliyordum. Sniper'ı çekiyorum. Revolver'ı çekiyorum. Aa, Katana'yı seçiyorum. Bir de Grenade'i seçiyorum. Grenade. Ya yanlış yaptın ya. Bu bilgisayardan oynuyorsa headshot'ları ne yapıyorsun ya? Aa. Oh hayır. Katana'yı tam çekmiştim. Hey. Neyse. Şimdi ilk turdan bir şey olmaz. Şöyle bir vursam. Şöyle iki vursam. 3 3 3 3 vursam, üçüncüsü de headshot olsa. Burada bir taktik söyleyeyim. Şimdi taktikler geliyor. Şimdi böyle yaptınız ve reload ettiniz. Reload ettikten sonra böyle değişirseniz çok daha hızlı reload ediyor. Anladıysanız yorumlar. Oo, pusu kurmuş Adam. Up, oh. Hoppa. Hop hayır. Hoppa. Revolver, revolver gücü pat. Pata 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 ping. Hayır hayır hayır. Hayır. Çok güzel. Çok güzel ilerliyorum kardeş. Hadi. Pat küt ping papo. Çok güzel vurdum. Hayır. Hayır. Tamam, daha fazla refleksli oynayacağım artık. Uuu. Alkışı duy, duy şunu, duy duy duy. Duy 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 duy. Bu Bien just İngilizcem yetmedi. Öyle bir şey yok zaten İngilizce'de. Kısaltmaysa da kısaltmayı bilmiyorum. Uuu. Uhu. Çok güzel bir atış. Mükemmel bir atış. Evet. Yarışmacımız Yaşar, mükemmel bir atış.
Oo, gördünüz mü şu hareketi, gör ya. Burada size kendi en sevdiğim weapon'ımı göstereceğim. En sevdiğim şeyimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi 1168 kill almışım bununla. 1168 kişi öldürmüşüm. Bu haritada hiç gitmiyor ama hiç her haritada gittiği için ama bu haritada gitmediği için ve iyi oynadığım için yani her haritada gidiyor iyi oynarsanız. Şöyle kazandık maçımızı. Biraz şuradan bayağı bir biriktiği için şuradan spamleyelim. Autoclicker yardımıyla bir kere falan bir şeyler öyle bir şeyler. Şimdi kutu açılımına gelin artık, gelin. Pataping, çuçuçing, cha-cha-ching, Coco Pox, Coco Pox. Evet, Coco Pox. Evet, bakmadığım bir sürü şey var. Bova da gelmiş. Woohoo. Ya en sevmediğim şeyler gelmiş baba. Ya şu mu daha güzel, şu mu diye bakıyorum ama şimdi orada parlak ve aha nasıl? Aa hayır, bu olmadı. Şimdi oldu. Başka bakıyorum, başka bakıyorum. Yok. Şimdilik bununla devam diyeceğiz. Devam ki yani. Katana 9 tane gelmiş. Oha. Oo. Uuu, tamam. Charmlardan yok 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 yok. Öldürdüğümden mi çıksın, bu çıksın. Düşüneyim. Birisi LOL yazmış. Ben bekliyorum. Umarım birisi gelir. O sırada şöyle bakalım. Ne A yani hiç oynamamış da oyunu. Şuna bakalım. Çinli birisimiz, bir arkadaşımız galiba. Çinli galiba, bilmiyorum. Şimdi random gelmesi için, her şeyden random gelmesi için biz tabii ki de Mirror Matchup 3v3 oynayacağız. Yani rastgele şeyler geliyor sende olmasa bile. Weapon'lar işte sende olmasa bile o gelebiliyor. Ve 3v3 yani takım arkadaşına bağlı. Eğer sniper geldiyse ve karşıda yani bilmiyorum çok pro yoksa kazanıyorsun. Pat güç çataçing patapu patapi putupa. Hadi hop hop. Biraz geliştim oyunda.
Haha. Handgun aşırı güçlü ya. Çok seviyorum handgun'ı. Hayır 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 hayır. Adama bağlı adam. Yes. Uuu, tamam. Carlos'la iyi oynadım. Tamam, size show yapabilirim. Show yapma zamanı. 3, 2, 1, pat, pum, pi. Hop pat, hop pi, hop pat, hop pi. Abo, abo ne oluyor çüş. Hadi hadi hadi. Go go go. Carlosa, Carlos muydu? Carlos King miydi? Öyle bir şey. Aha, nerede bu? Aa, adamlar almış bile. Aa. Aa. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok iyi. <gasps> Full bende olanlar geldi. Tamam. Bunların hepsi gördüğünüz gibi sadece bir renkte. Şeylerimi işte kristallerimi harcamayıp bunlara harcadığım için saçma saçma şeylere böyle şeyler oldu işte. Her weapon'da, şu anda oyundaki her şeyde var bu sarma. Döner sarması. Yok, baklava sarması mıydı? Ne diyor? Baklava hiç yemedim. Güzel olduğunu da sanmıyorum. Hiçbir kill alamadım ya. Bir bana bırakın. Bir insan görsem alacağım ama insan, o tam. İnsan görsem yani. Hadi, aa, son ikisini yapamadım. Sonuncusu pat. O pat. O Ya abi, bir enerji pistollerinin tadına bakın yani. Ve aha, assault rifle. Nece konuşuyorlar bilmiyorum şu anda ama umarım. Oo, medkit iyi ki gelmiş ya. Yoksa ben burada öldüm. Pataping, çuçuçang, patapa. Pataping. Çu ça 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 ulala ulala. Şimdi tamam, R ile yapıyorduk değil mi? Aynen öyle. Şimdi R ile bir koysam sonra bir böyle bir böyle ondan sonra bir böyle yapsam, hayır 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 hayır. Ama şuradan gitsem. O adam. O ne? Son bir kişi daha kalmış mıydı? Ne? Oo, tamam. Tamam. Bitti. Kazandık kazandık. Tamam. Çok güzel. Kazandığımızı bilmeyecektim ta ki minigun gelene kadar. Ben usta sniper'ım, bilmeyenler için söyleyeyim.
Dur. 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 Aa, çok güzel ya. Minigun'ı aşırı fazla seviyorum. Ama sadece pay to win alınabiliyor. Yani Minigun'a bakmak ister misiniz bir? Al minigun. Bunu açacak mı free to play? Bunu açabilecek mi? Ya şunu bile 2000 Robux'a alıyorsun yani. Oo, güzelmiş ya. Yani güzelmiş. Güzelmiş. Günlük bedava şeylerimizi de alalım hemen. Uuu, güzel. İyi. Good boy. <sighs> Anam, yorum geldi. Yay. Şimdik ben 1v1 atacağım. Faruk arkadaşımız yorumumuza, videomuza yorum atmayı, ona baktım bir ara. O yüzden ne yazmış da söyleyeyim. Şimdiden bu videodan spoiler olsun. Bir önceki videoya geldi zaten. Big Paintball check please. Tamam, çekerim Faruk abi. Arenayı yaptım. Arena. Şimdi Assault Rifle, Daggers, Katana, Grenade. Hazır mısınız? Taktiği izleyin. Taktiği izlerim. Hop, yemezler. Yerler. Yerler. Vallahi yediler. Hop hop hop. Ne? Ne? Bir dakika, ne? Kat. Anlamadım. Tamam. Ben kendi loadout'umu seçiyorum. Hayır. Knife seçeceğim. Knife. Knife. Hoppala. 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 İşte böyle. Bow ya. En sevdiğim ya. Belki bugün free to play miydi? Free for all. Ha, free for all'a, free Valorant diyorum artık, yeter ya. Free for all'a gireriz ve killleri coştururuz. Hayır. Tamam. Adamda skin de yok ya. Bu arada bana bu skin şansa çıktı. O yüzden şansa sayıyorum kendime. Çünkü en sevdiğim weapon yani. Hoppala. Hayır. Ho.
Hoppala. Ay ya, bu hile kullanıyor ya. Bu arada. Ya hile kullananları hiç sevmiyorum. Galiba hile kullanıyor ama galiba kullanmıyor. Yani bilmiyorum ama çok büyük ihtimal, aşırı büyük ihtimalle hile kullanıyor. Genelde benden daha iyi okçu oynayanları görmem. İşte böyle. Ama adam oku iyi oynuyor vallahi. Tebrik ederim adamı. Adami. Pat pum pat. Kitan. Aha. Patapim. Çataçum. Haha, tutmadı ki, tutmadı ki. Pa, kü, katapu, çataçu, çatapi, patapu, patapi. Oo, tamam. Şimdi 200'e doldurdum. Headshot ya da hiç diyerekten bu kill'i alıyoruz. Şöyle pat diye bir koyalım. Yani koyalım derken keselim adamı. Bu da one shot. İzleyin şimdi. Abi nasıl değiyor bu ya? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? One shot, one shot, one shot, one shot. Hayır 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 hayır, o hiç iyi değil. Hoppala. Aha, one shot, one shot, one shot. Çok güzel. İşte böyle. Sözün devamını getiremedim. Onda iki streak'i var. Onu da hemen sona erdirelim. Erzurum'a benzedi bu da. Ha tamam. Güzel güzel. Hop hop hop. Ya, oha. Ya aimbot falan var mı bilmiyorum ama aimbot olabilir. Hoppala. Çiçe. Hadi. Hayır ya, çok yakınmış. Yakınmış diyorum çünkü yakındı demiyorum çünkü görmedim. Ama yakın olduğunu şu anda utanıyorum. Şu anda gerçekten ya ile 1v1'de kaybettiğim için utanıyorum. Neyse. Şimdik Free for All'a giriyoruz. Buradan Sniper, Daggers, Katana, Grenade'i seçiyoruz. İki kere zıplıyoruz bak. Burada doğduysanız iki kere zıplıyoruz. Sonra buradan iki kere zıplıyoruz. Sonra buradan, sonra buradan. Aha. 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 Hoppala. Oo, tamam, çok güzel, çok güzel. Refleks. Flex. Kalak. Hadi kelle paça çorbası yapacağım herkese. Pa.
Yapacaktım. Daha doğrusu. Az kalsın yapıyordum yani. Ya bir salın. Yok yok yok, buradan olmaz. Bu abi hayır ya. Ya sen benden ne istiyorsun? Pardon. Ya pay to win var. Ya hadi hadi hadi. Hayır ya. Çıldıracağım. Bir gün çıldırıp döneceğim bak. Gerçekten çıldırtmayın beni. Hayır. Çok yakın. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya bir vuramadım. Gül, çok sinirlendim şu anda sana. Çok sinirlendiğim için şöyle dagger'larla, artık sonunda aldığım dagger'larla, yeter artık dediğim şeylerle. Aha vurdum. Hadi. Hadi. Hayır. Bana az kalsın yukarıdan biri çakal vuruyordu. Şurada bir reload'um. <laughs> Ne yapıyorsun orada ya? Aa, çok korktum. Görmedi. Vallahi görmedi. Tamam. Korkulu rüyam geldi bir anda. Ya yeter ya. Ya yeter artık. Sen mi bana vurdun? Aa, böyle konsantre olu. Şöyle pat diye bir headshot at. Hayır. Aa, tamam tamam. 8 yani 4 tane kill alabilmişiz. Evet, 4 tane kill alabilmişiz. Bazıları aşırı pro, bazıları aşırı aşırı bilmiyorum artık. Yani bilmiyorum artık. Oha. What cost? Dur bir dakika. Bakayım hangi pack? Ha, şey istiyor. Medkit istiyor. Vallahi haydır abicim. Medkitimiz yok. Paramız yok. Big arena, big arena, big arena, big arena, big arena, big arena, big arena. Yes, yes. Ah ya nasıl olabiliyor ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl olabiliyor? Hakikaten bu arada nasıl olabiliyor? Merak ediyorum. Scary yazmış biri. Hayır ya. Sen gel buraya, gel buraya sen.
Gel buraya işte. Oy. Hay. Aha, çok güzel. Duble kill. Duble yaptım valla. Uçtum, pat diye bir yapıştırdım kadar. Pataping, kotaka, kotapo, patapu, çikapu, çikabum, bum çika. <gasps> Bu ne ya? Full pay to win ya. Abi bu ne? Oo, burst rifle, handgun, knife, molotov. Tamam, bu kadar. Bitti. Kazandım. Bu kadar ya. Çok eğlenceli oluyor böyle süper müper düper komboları yaptığımda. Aa, bir sonraki öldüğümde rastgeleye basacağım. Random. Hayır. Random random yani random. Handgun. Hiç kimse bunu kullanmasın. Hiç kimse önermiyor. Çok iyi olmayan bir şey. Ya şu anda pat diye bir koysam. Pat diye bir ya. Gıcık mısın? Random random. Bu oyun beni sevmiyor. Vallahi diyorum. Ben bu oyunu seviyorum ama bu oyun beni gerçekten sevmiyor. Hani açıklasın biri nasıl ya? Ölsen de artık yeter ya. İkiniz de herkes ölsün. Yeter. İsyan ediyorum. Ama sonuç kim attı onu? Hangi kişi bana onu attı Bu hileli oyun falan herhalde. Bilmiyorum. Random random. Aha, aa, ouch. Umarım ölmem ve hızlıca bitmez. Acıyor şu anda. Tamam. Yes, yes. Şu anda hiç acım yok ki. Acım yok ki. Acım yok ki. Şu anda o triple. Dörtlü kill aldım oha. Dünyada böyle bir şey görülmemiştir. Ama bu arada az önce adam bloklamaya bastı ama nasıl bloklanmadı anlamadım diyecektim. Random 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 random. Tamamdır efendim. Şimdi beni göremiyor. Beni göremiyordu en azından. RPG, RPG ne çıkana kadar oynuyoruz derseniz hiç eğlencesine öylesine yani sonsuza kadar, bu oyun bitene kadar oynayacağız. Şöyle bir vursam. Nereye gitti? Oo, oo, bu adam pro.
Artık kim pro öğreneceğiz. Bakacağız. Pat. Oh, dırr, pırr. Hadi gel. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Oy, oy, ay, ay. <gasps> Yes, yes, yes. Ya yeter. Pay to win. Full pay to win ya. Random yardım. Gerçekten yine mi bunu verdin ya? Ben bunu sevmiyorum. Öylesine aldım. Sadece koleksiyon için almıştım, artık yeter ama. Aha tamam, bu sen kim ama yeter. Hayır hayır hayır. Ya bunu yani yine aynı same loadout. Aa, pay one one diye bir şeysi. Pay one one. Aha açıldı, alevler açıldı, yani kapı da açıldı. Alevler açılırsa kapı da açıldı. Çok boş yaptım. Hoppa! Ne? RPG counter miydi? Ben bilmiyorum. Şimdi şöyle bir baksa pat diye bir yeter, sen tüm planlarımı yeter. Yeter vallahi. Ve küçük çocuk adamı sinirlendirmeyin. Çocuk adam büyük adamı çocuk adama dönüştür. Böyle bir şey. Aa, ne oluyor? Aa! Aa! Stuck. I'm stuck over. Sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Bir güzel bir şey de verse, bir RPG verme. Ya sen bir git RPG counter şuna. Bak bak, gel buraya pat. Ve pat. Ve pat. Ha ha ha. O pat. O, valla buradan ölü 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 sinirlerim bozuldu. Tamam, pusu kurma zamanı. Ana adam sandım onu ya. Hayır ya. Pat. Abi sen are you joking? Pay to win adam yine beni pay to win'leriyle öldürdü. Oyun bana bir şans daha verdi. Bu şansı asla bozamam. Şunu şöyle atacağım.
Pat. Hop pat hop pat. Oğlum bende de sayf var ya. Yeter. İstediğim komboyu alırım. He. Şu anda normal komboyu aldım. Full normal. Hepsi de takılı. Hoppa. Gelmeyecektin yanlış zaman. Pat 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 pat. Arkasın aimbot'u açıklıyor mu bu? Aimbot olduğunu kanıtlıyor mu? Yoksa şans mıydı? Oha, çok fazla mermi var duvarlarda. Bu da demek oluyor ki şurada az önce bizim savaş döndü ve ya yes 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 yes, öl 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 öl. Yeah boy. Sonunda o adam öldü var ya. Canım ada değsin. Gidiyoruz biz, gideriz nereye bilmiyorum. Baltalar elimizde, çapalar neremizde. Öyle bir şeyler oluyordu galiba. Tüm her şeyim boşa gitti. Tüm mermilerim de aynı şekilde. Aha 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 aha, ne oluyor? Pay to win hiç güzel bir şey değil, yapmayın yani. Pay to win yapan hilecidir. Hileciler ne yapar? Pay to win para ver kazan demek. Para ver kazan hile gibi değil ama sadece hile değil yani. Pay to win yapmayın işte, öylesine yapmayın. Karşıdaki sonra kalbi kırılıyor. Bende bu yok, bende bu yok diye. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. O zaman bay bay. Adam dur. Şimdi bay bay diyeceğim. 3, 2, 1. O zaman bay bay.